Bugün yine gençlerin son dönemlerde ilgi gösterdiği Türkiye İşçi Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Erkan Baş'ın size yönelik bir çağrısı oldu. Ve dedi ki en önemli seçimimiz bu bizim, sizin de en önemli seçiminiz. Sizin yüzünüzden Türkiye'yi 14 gün daha bile Tayyip Erdoğan yönetmesin. 14 güne değil 14 dakikaya bile sabrımız kalmadı. Bu ülkenin gençlerine 14 gün daha o karanlık günleri yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Hem de kişisel davası uğruna hiç yok. Bunu yapmayın. Gelin yurttaşlara, seçmenlere ayrımlarımızı sonra konuşacağız deyin. Kılıçdaroğlu'na destek isteyin dedi. Bu çağrıya nasıl yanıt verirsiniz? Bir, bunu sorayım. İki, gençlere evet umut vermek çok önemli ama siz az önce ve tüm katıldığınız yayınlarda neredeyse sık sık vurguluyorsunuz. Ben menfaat değil ilke ittifakı öneriyorum diyorsunuz. Acaba Millet İttifakı'nın da bir öncelik ittifakı yaptığını, onun da bu yönetimi, bu sistemi değiştirmek olduğunu düşünmüyor musunuz? Yani bu da ilkesel olarak sizce yeterli bir birliktelik zemini değil mi? Yani parlamenter sisteme dönüş, tek adam rejimini değiştirmek, bunu yeterli bir ilke olarak görmüyor musunuz?
O Fidel Okan'ın fotoğrafı da photoshoplu bir fotoğraf.
Şimdi birincisi şunu söyleyeyim. Erkan Baş bugün bana gel destekle diyor ama bundan 10 gün önce de Muharrem İnce'yi kale almıyorum demişti. Kale almadığı birine gel böyle yap demesini ben de onu kale almıyorum. Bir kere yani gereksiz bir çıkışı vardı. Muharrem İnce'yi kale almıyorum. Kale almadığım bir adama neden şimdi kale alıyorsun? Birinci, benim de ona bir sorum olsun.
Potansiyeli belki gördü. Bu açıdan belki bir
O zaman kale alsaydın derim. İkincisi gel
Gecikerek de olsa kale almış olması sizin için olumlu değil mi?
teşekkür ederim kale almasına, ben de onu kale alacağım.
Evet.
onu mu çağrısını mı?
Ben de gecikmeli de olsa onu kale alacağım.
<laughs> Onu mu çağrısını mı?
Çünkü sevilen bir politikacı o da.
O benim çağrımı değil, kendimi kastetmişti. Ben de kendisini kastediyorum. Bir diğeri çekilsin, desteklesin. Ben de ona bir teklifte bulunayım o zaman. O da İstanbul 3. bölgede çekilsin, bizim adayımızı desteklesin. Ben de ona böyle bir çağrıda bulunuyorum. O da bu çağrıma ne diyecek? Diğeri ilkesel bulmuyor musunuz? Hayır, bulmuyorum. Bulmuyorum. Ya 7 Cumhurbaşkanı yardımcısı, hepinize ikişer bakanlık, 77 milletvekilliği, haraç mezat bakanlıklar, Cumhurbaşkanı. Bunu doğru bulmuyorum. İlkesel bulmuyorum arkadaşlar ya. Siz istediğiniz kadar bulun. Ben bulmuyorum. Bu benim düşüncem. Benim düşüncemi size uydurmaya mecbur değilim ben.
Değilsiniz, değilsiniz.
Değilim yani.
Peki ikinci Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalırsa ne yapacaksınız?
Böyle bir ilkesel bulmuyorum.
Gerçekten yani ikinci tura kaldı ve Muharrem İnce kitleleri sürüklüyor.
Ben kalamadım.
Kalamadınız diyelim. Yani veya siz kaldınız veya de.
Erdoğan'ın gitmesi için ne gerekiyorsa onu yapacağız canım. Peki. Ama siz bunu Babacan'a sorduğunuzda Babacan ne diyor?
Babacan ne diyor? Ben ikinci turda Muharrem İnce'ye oy vermem diyor.
Ama siz Yüce Divan <laughs> derseniz sizin için oy yani isteyebilir mi sizce?
Ben Babacan'ın birinci turda Kemal Bey'e oy vereceğinden de şüpheliyim.
Peki siz ikinci tura kalamamanız halinde Millet İttifakı'na, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğinizi ifade ediyorsunuz.
Ben ondan da şüpheliyim. Şartım gene belli ama.
Peki şöyle bir tablo çıkarsa ortaya, milletvekili seçiminde Cumhur İttifakı ağırlıklı bir sonuca ulaşabilir ve ikinci turda insanlar şöyle bir değerlendirmede bulunabilir. Ya parlamentoda Cumhur İttifakı şimdi önde. Biz eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yaparsak, deyim yerindeyse topal ördek durumuna düşer. Bu durumda niçin biz Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verelim? İstikrardan yana Tayyip Erdoğan için kullanabiliriz demezler mi? Bu durumda sizi bir vebal altına sokmaz mı?
Böyle bir durum olamaz. Yani Erdoğan partisinden az oy alamaz ki. Böyle bir şey olmuş mu? Erdoğan, bu böyle bir vebal olmaz. Artı böyle bir durum da olmaz. Bu doğru bir matematiksel sonuç çıkmaz buradan oraya.
Sayın İnce, şimdi az önce bir teklifte bulundunuz. Dediniz ki Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ni bu ittifaktan kenara çekelim. Ben ne gerekiyorsa yapacağım dediniz. Peki birleşerek kazanacağız stratejisine karşın sizin AKP'den ve tek adam iktidarından kurtulma formülünüz nedir?
Benim formülüm basit. Bakın İlke İttifakı'nı ben hayal görmem İpek Hanım. Ben gerçekçi bir adamım. Gerçekçi bir adam. Türkiye'nin en güvenilir firmalarına anket yaptırsınlar. Bu dört partinin toplamı Bekir Ağırdır'ın dediği gibi 1 puan. Yok ortada oy falan yok. Ortada bir oy yok. Onun için makam dağıtmaya da gerek yok. Ama siz ister kabul edin ister kabul etmeyin. Muharrem İnce'nin ciddi bir oyu var. Destek vereceğim söz ya. Ama ilke olacak.
İlkeler neler? Şu ilkeleri bir başlıklar halinde bir sayalım mı?
Bir daha Anıtkabir'e gidemedi ya bu
Benim bir
Ya çok çok özür dilerim.
altılı.
Bir araya...
Bir şey söyleyeceğim.
reklama gitmem lazım. Bir alayım, ilkeleri devam edelim.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Anıtkabir'e gidemediler daha.
Sizin oyunuz zaten CHP'nin seçmen kitlesiyle çok birebir örtüşüyor bildiğim kadarıyla.
Hayır örtüşmüyor canım.
Hayır, diğer mesela muhafazakarlardan oy alıyor musunuz siz?
Hayır. Hayır öyle bir bilgi yok. Hayır olur mu canım? AKP'lilerin çocuklarından oy alıyorum ben. Yapmayın ya. Bunu araştırmadan söylüyorsunuz.
Ben şöyle
Yok,
Ya bu
bir reklam arası
bilmediğim için
doğru değil.
vereyim.
Ben biliyorum ama.
soruyorum size. Ha.
Bir reklam arası vereyim. Vaatlerinizi, ilkeleri sordu Aytunç.
Anıtkabir'e gidemedi daha bunlar.
Evet, ilkeler anlamında.
Hepsini kısa bir
Gidemediler ya. Anıtkabir'de anlaşamayanlar memleketi mi yönetecekler? Yapmayın İpek.